Transfer Merkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Üçüncü lig dördüncü grubu konuşacağız. Ee, Ufuk Hocam ve Hüseyin Karabacak'la beraberiz. Hemen e, maçlarla alakalı bilgi vereyim. E, Aksaray Belediyespor evinde Kelkit'e e, bir sıfır mağlup oldu. Adıyaman Karaköprü ile berabere kaldı. Sultanbeyli e, deplasmanda Bergama'ya mağlup oldu. E, Kozan Bursa Yıldırım sıfır sıfır, Modafen e, Ordu iki iki, e, Muğla Spor sıfır, Kestel bir, Silivri sıfır, Bayrampaşa e, bir sonuçları e, oynandı. E, bu arada Orduspor'da iki sıfırdan iki iki yaptı e, maçı. Puan durumuna bakacak olursak Kelkit lider e, şu an için. Bursa Yıldırım'ın bir maç eksiği var. E, ama e, Bursa Yıldırım'ın tabii ne yapacağını bilmiyorum ama şu an için Kelkit lider otuz bir puanda. otuz puanda Bursa Yıldırım var. E, Aksaray otuz puanda, e, yirmi dokuz puan Adıyaman, Düzce yirmi altı, Orduspor yirmi dört diye sıralanıyor. Bu, bu grupta birkaç takımın e, maç eksiği var. E, birçok, e, çok fazla. Kozan, Silivri, e, Muğla Spor e, on iki, on bir, sekiz, sekiz diye Sultanbeyli son sırada. Ama Kozan, Silivri ve Muğla'nın e, ikişer maçı eksik. Bakalım neler olacak. Henüz bu grupta ilk yarı kapanmadı. İlk yarı bitmedi.
Evet.
E, hocam, Kelkit liderliği aldı. E, Aksaray'ı mağlup ederek e, deplasmanda e, gol attıktan sonra ben bugün maçtaydım. E, gol attıktan sonra daha çok savunma yaptılar. E, yani deplasman takımı gibi oynadılar. E, Aksaray'ın gücünü kabul ettiler ve sonuçta puan almayı e, başardılar. E, Aksaray ise e, yani üretmekte zorlanan bir takım. E, kapanan savunmaları aşmakta çok çok zorlanıyor. E, çok fazla transfere ihtiyaçları var. E, Bursa Yıldırım ve Adıyaman berabere kaldı. Bakalım e, siz neler söylersiniz hocam? E, Ordu'nun da e, deplasmanda beraberlik son, e, son, son anda kurtardı.
Şimdi ilk başta Kelkit Aksaray maçıyla başlayabiliriz. Sen de o maçı izledin. Ben de Mislikom'dan biraz izleme imkanım oldu. <clears throat> Senin söylediğin gibi erken bulduğu golle Kelkit takımı daha sonra skoru korumaya çalıştı ve onu da başardılar. O anlamda iyi bir maç çıkarttılar ve geçen hafta dördüncü sıradayken aldıkları bu önemli galibiyetle bu haftayı lider geçtiler. Bursa Yıldırım'ın oynayacağı eksik maçı Bergama, Bergama maçının neticesinde de lider kalıp kalmayacakları belli olacak. Ama Kelkit takımı için e, özellikle şunu söyleyebilirim. Bu hafta çok çok önemli galibiyet aldılar Aksaray deplasmanında. Senin söylediğin gibi e, belki de çok doğru oynadılar. Yani doğru savunma yaptılar ve çok erken attıkları golü e, Aksaray gibi güçlü bir takıma karşı e, maç sonuna kadar koruyabildiler. O anlamda da Kelkit takımını bu hafta için tebrik etmek gerekiyor. E, haklı bir e, sevinç yaşıyorlardır büyük ihtimal, onu söyleyebilirim.
Tabii Bursa Yıldırım takımı da deplasmanda e, alt sıralardan kurtulma mücadelesi veren e, Kozan takımıyla berabere kaldı. Maç eksiğiyle şu an ikinci durumda. Bergama maçından sonra e, ilk devreyi lider bitirme şansı var. Bergama ile oynayacakları maç Bursa takımı için önemli diyebilirim. E, tabii Aksaray Belediyespor için e, söylememiz gereken aslında çok fazla şey var. Herhalde bugün maçtan sonra da Cüneyt Hoca ile e, yollar ayrıldı zannedersem.
Ayrıldı.
E, Cem Hoca ile tekrar anlaştıklarını biliyorum. Tabii bu haber, bizim okuduğumuz haber doğruluk payını bilmiyoruz.
Henüz imzalanmamış hocam.
Yarın da kulüp
Henüz imzalanmamış benim aldığım bilgi.
yani kulüp resmi sitesinden e, açıklamayı yapacaktır yarın muhtemelen. Eğer öyle bir şey varsa da e, doğru hocayı getirmişler diyebilirim. Geçen sene takımı tanıyan bir hoca. Tabii Aksaray içeride hiç düşünmediği bir mağlubiyet aldığını söyleyebilirim. Yani çünkü e, bu maçtan mutlak galibiyet beklediklerini biliyorum. Hani bu mağlubiyetle de üçüncü sıraya kadar gerilediler Aksaray takımı.
Hocam şimdi kendi evlerinde Ordu'ya kaybettikten sonra şimdi bir de e, Kelkit'e e, mağlup olmak e, yani onlar için çok büyük bir acı. Çünkü bu sefer deplasmana gidecekler sezon sonuna doğru.
Ya, e, tabii şimdi şöyle bir de e, sadece hani iş, Ordu, işte Kelkit olarak bakmamak lazım. E, iç saha performansına gelen genel anlamda bakmak lazım Aksaray takımının. İç saha puan sıralamasına baktığınız zaman Aksaray takımı yedinci sırada gözüküyor. Yani iç saha maçlarını e, dikkate alırsak yani yedinci sırada gözüküyorlar ama deplasman lideri gözüküyorlar Aksaray takımı da bu grupta.
on üç puan alabilmiş hocam.
O anlamda da iç sahada oynadıkları maçlar e, inanılmaz Aksaray takımının bu liderliğini kaybetmesine sebep oldu diyebilirim. Aynı zamanda da bu kayıplar, yani rakiplerine karşı kaybettikleri puanlarla da diğer takımların e, şampiyonluk şansını artırdılar ve farklı takımların da playoff iddiasını artırdılar. Yani bu içerideki bu, bu tip maçları kazanmış olsalar hem kendileri puan farkıyla lider olmuş olacaktı, hem belki de şampiyonluk e, potasıyla e, playoff'a girecek takımların potasının aralığının açılmasına sebep olacaklardı. Ama bu kayıplarla o anlamda da bütün takımları dengeye soktular diyebilirim. O grubun üst tarafı biraz daha karıştı diyebilirim Aksaray Belediyespor sayesinde. Tabii burada hani İbrahim Konuksever'le ilgili daha önceden de konuşmuştuk. İstatistik oynadığı oynamadığı maçlarla alakalı, kayıplarıyla alakalı. Yani bu haftada sakatlığı vardı, oyundan çıktı ve bu maçta kayıp. Yani o anlamda da senin söylediğin, sen canlı gözle izledin. Çok fazla transfere ihtiyacı olduğunu söylüyorsun. Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ee, yani devre arası e, en az dört oyuncu almaları gerektiğini söylüyorum. Tabii bu sayı beşe altıya da çıkabilir. Orada e, Cem Hoca'nın e, açıklarlarsa tabii Cem Hoca'nın e, yapacağı e, isteklere bağlı olarak mutlaka oyuncu almaları gerektiğini düşünüyorum. E, Adıyaman takımı e, Karaköprü ile berabere kaldı ve son dokuz haftada altı beraberlik gibi bir tablo ortaya çıktı Adıyaman takımıyla alakalı. Ama e, bu beraberliklere rağmen de iki puan farkla liderin gerisinde dördüncü sırada yer aldılar zannedersem. Hani o kadar fazla beraberlik almalarına rağmen e, İkinci devre zorlu başlangıçları var. Bursa Yıldırım'la içeri, içeri maçı oynayacaklar. Kestel'le dışarıda oynayacaklar. Düzce içeri ve Ordu deplasmanına gidecekler. Bu e, ikinci devrenin başında oynayacakları bu dört haftalık periyot onlar için çok önemli olduğunu söyleyebilirim. Adıyaman takımının. Orayı çok iyi geçerlerse e, şampiyonluğun güçlü adaylarından biri olacaklardır. Öyle söyleyebilirim. E, Ordu takımıyla ilgili de söyleyeceğim. Bora Hoca'yla Bora Hoca başlangıçta ikide iki yaparak iyi bir seri yakalamıştı. E, iyi gidişat vardı. Tabii son iki haftada iki beraberlik aldılar. Modafen maçı beraberliği de iki sıfırdan gelip berabere bitirdikleri için artı bir puan aldılar diyebiliriz. Yani maçın geneline bakarsak iki sıfır gitmemiş olsa Ordu takımının kazanması gereken, şampiyonluk adayının kazanması gereken maçtı diyebilirim. Ama iki sıfır geriye düşen bir takımın da iki iki bitirebilmesi iyi sonuç olduğunu düşünüyorum. Bir puan da iyi sonuç olduğunu düşünüyorum. Kestel takımı ligin alt sıralarındaki Muğla Spor'u yendi bir sıfır. Playoff grubuna iyice yaklaştı. Yani devre arası transferleriyle e, yapacakları işlerle hangi yöne ivmeleneceklerini görebiliriz. Yani yukarıya mı oynayacaklar yoksa aşağıya mı oynayacaklar? O anlamda onu görebiliriz. Öyle söyleyebilirim. E, şöyle söyleyeyim. Siirt takımından bahsedeceğim. E, Kırıkkale'ye içeride önemli bir üç puan kaybettiler. Yani yirmi puanda kaldılar. E, bu anlamda da Siirt için son üç haftada üç puan alabildiler. Transfer yapacakları, yapabilecekleri transfer, geçirecekleri kamp sürecinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bundan bir hafta, iki hafta, üç hafta önce e, iyi yerde olan Siirt takımı şu an biraz daha aşağılara doğru e, geriledi. O anlamda da onların da transferleri çok önemli olacaktır. E, Bayrampaşa haftalar sonra, belki sıradan gitmiyorumdur, onu da söyleyeyim. Bayrampaşa haftalar sonra Silivri e, deplasmanını kazandı. Hani o da playoff'tan uzak değil. İkinci devre e, Bayrampaşa'da Bayram, Bayrampaşa için de çok önemli olacaktır bu grupta. Hani playoff potasına yakınlar ama çok fazla kayıpları vardı. O anlamda da ikinci devreyi iyi geçmeleri gerektiğini düşünüyorum. E, Bergama altı haftalık kötü gidişatı vardı Bergama Belediyespor'un. E, bu kötü gidişe de içeride lig sonuncusu Sultanbeyli'yi yenerek hani en azından bir dur demiş oldular. E, ve onların da son oynayacakları erteleme maçı Bursa Yıldırım maçı önemli olduğunu düşünüyorum ve Bergama takımın iyi takım olduğunu düşünüyorum. E, devre arasını iyi geçirebilirlerse, eksik bölgelerini tamamlayabilirlerse playoff'un ciddi adaylarından birisi olduğunu söyleyebilirim Bergama takımının. E, Modafen e, takımın <clears throat> içinde iki önemli maçı kaldı demiştik. İlkinde önde götürdükleri maçı e, berabere bitirdiler Ordu'ya karşı. iki puan kaybettiler diyebilirim. Çünkü iki sıfırdan e, berabere bitirdiler. üç puan alacakları yerde bir puanda kaldılar. O anlamda da son maçları e, Modafen'in de önemli olacaktır. E, bu haftanın iyi takımlarından birinin Kırıkkale olduğunu söyleyebilirim. Son dokuz haftada sadece Bursa Yıldırım'a yenildiler zannedersem. dört galibiyet ve dört beraberlik gibi çok iyi bir seri yakaladılar.
E, bu da e, puan istikrarı yakaladıklarını söyleyebilirim. Erteleme maçlarını iyi geçerlerse de e, ikinci devreye daha umutlu bakabilirler. E, sanırım erteleme maçları Düzce ve Bayrampaşa olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. O maçları iyi geçerlerse de ikinci devreye daha umutlu, daha ciddi bakabilirler. Öyle düşünüyorum ama bu haftanın iyi takımlarından biri olduğunu düşünüyorum Kırıkkale takımının. Ee, Silivri takımının da Muğla ve Kozan'la oynayacağı erteleme maçları çok önemli. O anlamda e, alacakları puanlar veya kaybedeceği puanlar Silivri takımının da yerini, ikinci devredeki durumunu belirleyecektir. E, Kozan takımı şampiyonluk adayıyla berabere kaldı. Tabii son haftalarda kolay kaybetmeyen bir takım hüviyetini çiziyor. Son yedi haftada sadece Kırıkkale'ye yenilmiş. Onların da Muğla ve Silivri maçları çok önemli olacaktır Kozan takımının. Eksik maçlarını tamamladığı zaman playoff e, düşme potasının üzerinde yer alacaklardır diye düşünüyorum. Tabii bu grupta da e, Sultanbeyli ve Muğla Spor'un rakiplerine göre işinin daha zor olduğunu düşünüyorum. E, o takımların hani ikinci devre çok zorlanacaklarını düşünüyorum. Onu söyleyebilirim. Burada bahsetmediğimiz takım e, <clears throat> Düzce Spor'dan konuşmadım zannedersem. Düzce Spor'la ilgili de söyleyebileceğim Modafen'i
Onların yarın Kırıkkale ile maçı var hocam. Düzce Spor'un.
Kırıkkale ile oynayacaklar. Bunlar Düzce Spor Modafen'i yenmiş zannedersem.
Evet, yarın Kırıkkale ile.
Hani Modafen'i e, yenerek de beşinci sırada playoff'ta kaldılar ama e, ciddi bir kazanım serisine galip değil Düzce takımı da. Çünkü bu grupta şampiyonluk adaylarından biriydi. Hani hep bahsettiğimiz e, o kazanım serisini yakalayamazlarsa da e, bu şekilde standart bir şekilde gidecekler gibi gözüküyor. Ama o seriyi yakalarlarsa da e, onlar da ciddi anlamda e, playoff potasında olup şampiyonluğu kovalayacaklardır.
Peki e, Hüseyin, e, bu grupta çok maç eksiği var. Senin anekdotlarında neler var?
Evet. Tamamdır. Yani ben öncelikle Kelkit Kulübü'nü tebrik etmek istiyorum. Yani burada Aksaray gibi, Adıyaman gibi, Düzce gibi hani güçlü bütçeleri olan takımların, Bayrampaşa gibi yine e, gayet onların da e, Alanya Kestel gibi, Karaköprü gibi çok güçlü bütçelerin önünde e, ilk devreyi şimdilik e, yani lider bitirmiş oldular. E, mütevazi kadrolarıyla, mütevazi yapılarıyla on galibiyetleri var. E, beş mağlubiyetleri, bir beraberlikleri. Buradaki beş mağlubiyet sayısını e, beraberlik olarak e, biraz al- alsalardı daha farklı olabilirdi. Onların beraberliğe e, ihtiyacı e, var. İkinci yarıda beraberlikler, o bir puanlar çok önemli olabilir onlar için. E, biraz maçlar onlar için ya kazanacağız ya kaybedeceğiz gibi gidiyor anlaşılan. E, ilgi çekici tarafı o Kelkit'in. Aksaray'la ilgili gerçekten e, çok önemli maçları, özellikle rakipleriyle oynadığı maçları e, kaybetmesi Aksaray'ın hanesine eksi olarak yazdı. Aslında baktığımızda geçen seneki yaşadıkları e, tecrübeden sonra, final tecrübesinden sonra bu sene e, Aksaray Spor'dan biraz daha e, Yani ligi domine etmesini bekliyordum ki bence bu grup e, Aksaray'ın ligi domine etmesi için uygun bir grup olduğunu düşünüyorum ben dördüncü grubun. Ama baktığımızda Kelkit, elli iki Ordu, Bursa Yıldırım ve Adıyaman kulüplerine yani direkt altı puanlık maçların dördünü e, kaybetmiş oldu Aksarayspor. E, bu da onlar için büyük bir kayıp. Cem Kavçak'ın anlaşıldığı söyleniyor. Cem Kavçak'ın ben doğru tercih olduğunu düşünüyorum. E, hayırlı uğurlu olsun. E, geçen sezon final oynamıştı. Yarım kalan işini e, tamamlayacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında e, burada Bergama hocam da dediği gibi altı maçtır kazanamıyordu. Devreye olumlu girdiler aslında. Psikolojik anlamda, mental anlamda olumlu girmiş oldular Sultanbeyli yenerek. Sultanbeyli transferde çok aktif rol alacağını, çok fazla futbolcuya görüşeceğini ve para harcayacağını duyuyoruz. Ve hatta Nevşehir Belediyespor'un golcüsü Emrah Bedir'le de e, prensip anlaşmasına vardı.
Bu hafta oynattılar zannedersem yeni transferlerini.
Ge- geçen dört dört kişi gelmişti.
Yani sanki
Hı hı. Ya son durum bilmiyorum ama
oynattılar gibi. Sen Abdullah kontrol edersen
hı hı, Abdullah kontrol ederse daha iyi olur ama Emrah Bedir'le prensip anlaşmasına varıldığını duydum. Yani Emrah da alt liglerde önemli bir golcüdür. Ee,
oynadıklarını düşünüyorum.
Emrah oynadı mı bilmiyorum da ilk devrede altı gol atmıştı yanlış değilsem e, Nevşehir'deyken. Yine de Abdullah e, teyit ederse oradan e, bakarız daha.
Hüseyin sen devam edebilirsin. Ben bakacağım.
Tamamdır.
Tabii tabii.
Tamamdır. Mu Muğla Spor'la ilgili o zaman. E, Muğla Spor yedi maçtır kazanamıyor ve yönetim değişikliği de yaşandı orada bildiğim kadarıyla. Hoca değişikliğinin arkasından yönetim değişikliği de yaşandı. Muğla'da sıkıntılar büyük. Devre arası bir yolunu çaresini bulmaları lazım. Gidişatları pek e, parlak durmuyor. Kestel Spor'la ilgili dört maç, son dört maçta iki galibiyet, iki beraberlik aldılar. Aslında ben Kestel Spor'un iyi bir takım olduğunu e, düşünüyorum. E, ikinci devre çıkış yakalayabilecek takımlardan birisi olduğunu düşünüyorum. Burada Ufuk Hocam da değindiği gibi Adıyaman'ın e, yani şansının şöyle e, çok olduğunu düşünüyorum. Çok şanslı bir takım olduğunu düşünüyorum. Çünkü tamam dokuz maçtır yenilmiyor. dokuz maçtır yenilmemek çok önemli. Ama üç galibiyet altı beraberlik işin iyi tarafı değil bence. Adıyamanspor gibi e, güçlü kadrosu bulunan, güçlü oyunculardan kurulu e, kadrosu bulunan bir takım için. E, devre arası biraz daha vites arttırmaları lazım. E, demek ki sıkıntılar var. E, bu sıkıntıları çözmeleri lazım. E, şampiyonluk istiyorlarsa. Çünkü Adıyamanspor gerçekten yatırım yapan, futbolculara para harcayan bir kulüp. E, Karaköprü ile oynadılar. Karaköprü'de hani üçüncü grupta Osmaniyespor için hayal kırıklığı diyorsak bu grupta da Karaköprü için diyoruz ama Karaköprü'de son maçlarda toparladı aslında beş maçta baktığımızda.
Evet.
iki galibiyet, üç beraberlik aldılar.
Evet.
Çok değerli futbolcuları var. Umut Pusat gibi yani alt liglerin e, en e, kaliteli forvet arkalarından on numara diyebileceğimiz e, oyuncularından birisi var. Ve ben ikinci devre, onların da devre arası transferde önemli transferler yapıp ikinci devre çıkış yakalayacağını düşünüyorum ki Şanlıurfa e, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da hem Şanlıurfaspor'a hem Karaköprü Belediyespor'a e, destek verdiğini e, açıkçası duyuyoruz ve e, biliyoruz. Onun dışında burada buyur.
Hüseyin, ben bir araya gireceğim. E, Sultanbeyli'de e, Emrah Bedir oynamış. Yeni transferler oynamış bu arada hocam. E, dediğiniz
Bülent
Oy, oyna.
gibi geçenlerde evet, e, aynı zamanda bir kaleci alacaklar diye duydum ben Sultanbeyli için.
Koca Bey falan oynamışlar zannedersem.
Hı hı, doğrudur. Yani onlar çok fazla transfer yapacakmış yani.
Yani öyle bir bilgi geldi.
Hani sezon başı harcayamadıkları parayı devre arası biraz e, kurtarmak için. Çünkü e, şu anda sonuncu sırada bulunan takımların çoğunun ben transfere sarılacağını düşünüyorum zaten. E, dört elle sarılmak zorundalar ligde kalmak için. Çünkü profesyonel liglerde kalmak aslında daha kolaydır bölgesel amatör ligden üst lige çıkmaktan ki oynanmayan bir bölgesel amatör lig var. Umarım onunla da ilgili bir şeyler netleşir artık. Yani ocağın sonu diyorlardı. E, geldik ocağın e, onuna doğru yaklaşıyoruz artık. Yani bununla ilgili e,
Ama netleşecekmiş Hüseyin, ben öyle duydum.
inşallah. Yani bölgesel amatör ligde netleşir.
Yani Şubat gibi, Şubat gibi baş, Şubat ya da Mart gibi başlayacak diye bekliyorum ben.
Ama başlayacaksa takımlara bildirmeleri gerekiyor ki antrenman yapsınlar, toplansınlar.
İnşallah. Şubat, Mart
Şimdi antrenman yapan takımlar var.
tabii veya transfer süreci.
Tabii ki. Şu an antrenman yapan takımlar var, ne olacağını bilmiyorlar.
Şimdi hocam
Yapmayan takımlar var.
aynı.
Yani açıklama.
Yani bir de transfer süreciyle ilgili hocam şu anda baktığımızda yani hani takımlar transfere de e, yanaşamıyor ki, yani oyuncu lisansları açık değil.
Evet.
Bazıları yaptı transferlerini ama bazıları yaptı yani sadece hani sonuçta iki yüz altmış takımın oynayacağı bir bölgesel amatörlük.
Evet.
Umarım o da en kısa zamanda netleşir. Bölgesel konumuza dönersek bölgesel amatör lige düşme ihtimali ya veya bölgesel amatör ligden bir takımın çıkma ihtimali üçüncü ligde kalmak kat kat kolay üçüncü ligde kalmak. Ee, onun için bence e, alt sıralarda bulunan üç dört grupta da alt sıralarda bulunan takımlar e, atabildiği kadar son kurşunlarını atacaktır diye düşünüyorum bu devre arası transfer döneminde. Kozanspor'la ilgili ben Kozanspor'u açıkçası tebrik ediyorum. Hocam da dediği gibi son zamanda inanılmaz bir çıkış yakaladılar. Bir galibiyet, beş beraberlik gibi. Niye tebrik ediyoruz dersek, Kozanspor e, puan durumu anlamındaki yeri konumu aslında belli. E, hani mali anlamda çok büyük bütçelerle kurulmuş bir takım olduğunu düşünmüyorum ben Kozanspor'un. Ve onun dışında da e, Covid sürecinin gerçekten hırpaladığı bir takım. Yani maç ertelemesini çok fazla yaşayan, oyuncuların neredeyse tamamının Covid geçirmiş, e, geçirdiği bir sürece giren bir takım Kozanspor. E, ve hani mesela bu yenilmediği takımların için, içerisinde Yıldırım, e, işte Karaköprü, Adıyaman, Bayrampaşa gibi e, ligin önemli takımları var. Hele ki zaten hani Adıyaman, Karaköprü, Yıldırım, Bayram, bu üçü zaten hani Karaköprü kaliteli takım. Yıldırım'la Adıyaman'ın zaten puan durumundaki yeri de belli. Ben Kozanspor eğer böyle kadrosunu koruyup doğru bir iki takviye yaparsa e, ligde e, kalabileceğini düşünüyorum. Bursa Yıldırım Spor dokuz maçtır yenilmiyor. altı galibiyet, üç beraberlik. E, Bu sezon Kelkit'le birlikte bu grubun e, en başarılı takımı olarak nitelendiriyorum. Harcadıkları bütçeye, e, mevcut kadroları, kadro yapılarına göre. Çünkü onlar da ilk senesinde bence muazzam bir iş başarıyorlar diye düşünüyorum. Kırıkkale Düzce maçı var yarın. E, Düzce Spor'un e, kazanması gerekir. Şunun için kazanması gerekir. Onu anekdot olarak ekleyeyim. Eğer birinci olarak, şampiyon olarak çıkma düşünceleri ve istekleri varsa ki var, biliyorum. Kurulan kadro yapısı, harcanan paralar ona göre. Ondan dolayı Düzce Spor yarın çünkü kazanamazsa o makas, onların birinciyle arasındaki makas biraz açılacak ve ikinci devre bu makası kapatmak için ekstra efor sarf etmek gerekecek. Bundan dolayı Düzce Spor yarın kazanıp kafasını rahatlatması gerekiyor, gerekir diye düşünüyorum. Açıkçası başka da anekdotum yok Abdullah.
Ee, ben o zaman şeye döneyim. Yorumlara geçeyim Hüseyin.
Yorumlara da yorumlardan önce yorumlardan önce şu aklıma gelmişken söyleyeyim.
Ağzına sağlık.
Geçen hafta e, öyle bir duyum almıştık. Duyuma istinaden söylemiştik. Herhalde hatalı çıkmış. Düzce'de hocayla ayrılık olmamış.
Evet.
Onu anekdot olarak ekleyelim. Yani Düzce Spor camiasından da Düzcelilerden de bu konuda özür dilerim. Yani ben öyle bir duyum aldığıma istinaden e, onu söyledim.
Evet. Diyelim.
Ama herhalde Kemal Hoca'yla yola devam ediyorlarmış diye duydum.
Evet. Öyleymiş. Özür dileyelim Düzce ve e, camiadan, hatta bütün herkesten.
Hı hı.
Haki Serkan Dönmez, ses berbat ama emek var. Emeğinize sağlık. Arkadaşım e, Haki Bey, çok teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık. E, gerçekten geçen hafta e, çok şa- zor şartlar altında bir yayın yapma e, zorunda kaldık. Yani Hüseyin ailesinin yanındaydı. Ben ailemin yanındaydım. Ufuk Hocam yine evindeydi. Hep ailesinin yanındaydı. Diyelim.
<laughs>
Aksaray ve Adıyaman, e, Murat Arık, Aksaray ve Adıyaman Spor'dan biri şampiyon olacak sanki. Adıyaman Spor bir forveti sekiz numara alırsa şampiyon olur bence. Devam demiş, devam etmiş. elli iki Orduspor geçen sezondan beri beraberlikler takımı oldu. Artık doksanıncı dakikaya iki sıfır önde ya da geride girmedik ki o maç her an berabere biter e, diyoruz demiş. Evet, bu hafta da aynısı oldu. <laughs> İki birden. E, Recep Bey yazmış. E, Samsunspor. E, bizim grup haricinde Hüseyin Bey'in dediği gibi diğer grupların o kadar zorluğu yok demiş. Vallahi ikinci grup çok karıştı. Üçüncü grup çok karıştı. Hatta iki ile dört çok karıştı bence. Ee, üçte biraz artık yani tabii neler olur bilmiyoruz ama ilk yarıda makas biraz açıldı.
Bu konuda ben Recep Bey'e şöyle katılabilirim. Bilmiyorum Ufuk Hocam ne düşünür ama üçüncü grupta e, hani ikinci grupla üçüncü grup arasında bir karşılaştırma yapacak olursak üçüncü grupta şampiyonluk adayı takım fazla ve kadro kaliteleri gerçekten yüksek bu takımların.
Herkes birbirini yenebiliyor.
Hani ikinci grupta da herkes birbirini yenebiliyor ama kadro kalitesi anlamında <laughs> denk kadrolar diyemem ben yani. iki üç takım dışında ön plana çıkacak kadro kalitesi anlamında çok takım olduğunu düşünmüyorum ben ikinci grupta.
Yok, evet.
Ama üçüncü grupta en az altı yedi takımın kadro kalitesinin çok üst düzey olduğunu, hatta Osmaniyespor'un e, bu kadar hani e, eleştirmemizin veya hani alt sıralarda bulunmasını yadırgıyoruz açıkçası. Çünkü kadro kalitesi belki de o grupta Erok'la birlikte en iyi takım olabilir diye düşünüyorum ben.
Doğru düşünüyorsun tabii.
Abdullah Abdullah Barak Bey yazmış. Adıyaman Spor'u hafife aldığınızı düşünüyorum. Bir de Fuat Bavuk ve Cafer Can Aksu'nun genel olarak ilk yarı büyük takımların hepsini yenen Adıyaman Spor performansını nasıl buluyorsunuz?
Yani
Adıyaman takımı hani bu grupta en fazla berabere kalan ikinci takım gibi gözüküyor. Ordu Spor'dan sonra, Ordu elli iki takımından sonra sekiz beraberliği var Adıyaman takımının. E, o anlamda baktığımız zaman evet playoff potasının içerisinde ama daha önce bahsettiğimiz şartlar e, göz önüne alırsak diğer gruplarla kıyasladığımız zaman e, diğer gruplarda bu kadar fazla beraberliği olan takımın playoff'ta bu kadar rahat ilerlemesi çok zor. Yani Adıyaman takımının e, o sekiz beraberliğinin belki iki tanesini falan e, galip bitirebilmesi gerekiyordu.
evet.
İki ya da üç tanesini, çünkü şampiyonluğu oynayan bir takım olduğu için. Hani onları galip bitirebilmiş olsa iki tanesini en azından dört puan daha koyabiliriz o zaman Adıyaman takımı. otuz üç puan da olmuş olacaktı. Yani Adıyaman takımını aslında hafife aldığımız yok ama e, beraberlik sayısı çok fazla. E, yedi galibiyette kalmış bir takım. Şimdi lider Kelkit on galibiyet almış. Bir beraberliği var. Mağlubiyet sayısı fazla. İşte Adıyaman'a göre. İşte Aksaray takımı dokuz galibiyet almış. üç beraberlik almış. Yani o, o sıralamada baktığımız zaman Adıyaman takımının sekiz beraberliği var ve bu seriden kurtulamazsa ki elli iki Ordu Futbol Kulübü gibi onların da dokuz beraberliği var. İkinci devrede böyle giderse ya belki o potanın da dışında kalabilirler. Yani beraberlikler evet puan almak iyi, kaybetmemek güzel ama e, şampiyonluk hedefi olan takımların beraberlik sayısının biraz daha az olması gerekiyor. Yani galibiyet sayısının fazla olması gerekiyor. Adıyaman'ın o anlamda eksik görüyorum ama tabii ki şampiyonluk adaylarından biri. E, ikinci devreye başlangıçları da çok önemli. Yani az önceki e, konuşmamda da e, belirtmiştim.
Kesin.
Çünkü Adıyaman Bursa ile oynayacak. E, kendi sahasında Kestel'le oynayacak dışarıda. Düzce ile oynayacak kendi sahasında, Ordu ile oynayacak dışarıda. Yani o anlamda da Adıyaman için bu ilk dört hafta çok önemli. Ama yine söylüyorum, o kadar berabere kalmasına rağmen şampiyonluk, e, şampiyonluğu oynayan takımların içerisinde olan takımlardan birisi.
Hocam yani bir de e, Adıyaman'la ilgili bizim hani aslında hafife almak değil Abdullah da e, şöyle açıklasak daha iyi olur. Hani e, kadro kalitesinin altında bir başarıyla götürdüğünü düşünüyorum ben. Çünkü Haluk Türkeri gibi alt, alt liglerin çok önemli golcüsü. Yine oyuna sonradan giren veya oynadığında elinden geleni yapan Fuat Bavuk diye iki bin doğumlu Ümraniyespor'dan kiralık bir kardeşimiz e, gibi hani kaliteli oyuncular. Kalecileri Mustafa Hoşoğlu. Yani Mustafa Hoşoğlu iki sezon önce Hekimoğlu Trabzon üçüncü ligden ikinci lige çıkarken e, en, profesyonel liglerde en az gol yiyen kaleci konumundaki kaleciydi. Çok değerli bir kaleci. Bu liglerde çok önemli bir kaleci. Seyit Ahmet Han gibi orta sahası var. Yusuf Orhan gibi oyuncuları var. Yani baktığımızda Adıyaman gerçekten kaliteli bir takım.
Kaliteli bir takım olduğu için yani son dokuz maçta alınan tamam yenilgi yok çok güzel ama üç galibiyet altı beraberlik kısmında hani bu altı galibiyet üç beraberlik olsa çok farklı konumda olurdu bugün Adıyaman veya dört galibiyet beş, hani bunun galibiyet sayılarını biraz arttırmaları gerektiğini düşünüyorum ben.
Ligin en az mağlup olan takımı ama galibiyet alması lazım.
Evet.
Adıyamanlar esir aldı bu arada e, buraları. Şampiyon Adıyaman Spor olacak. Devre arası transferleri bekleyin demiş. Adıyaman Spor bin dokuz yüz elli dört nickli izleyicimiz. Üçüncü ligin en denk grubu olarak görüyorum. Adıyaman bin dokuz yüz elli dört ve Aksaray Belediye arasında ikinci yarı şampiyonluk gerçekleşecek bence demiş. Yine Yasin Bey e, Düzce ile alakalı yazmış. E, biz söyledik onu zaten. Özrümüzü dedik.
Hı hı.
Kemal Kılıç'la alakalı konuda. Kırıkkale Spor daha da iyiye gidecek umarım demiş. Şampiyon Adıyaman Spor demiş Cumali Delikan. Grupta belki de en çok e, Erdem Başlu bizi eleştirmiş. Bugün e, bence yeterince konuştuğumuzu düşünüyorum. E, grupta belki de en çok taraftar potansiyeline sahip on binlerce taraftarı olan Kırıkkale, Kırıkkale Spor üzerinde sadece birkaç kelam ediyorsunuz. Hüseyin Hocam'a hatırlatmak istiyorum. Biz de Covid'den döndük ve yeni hocamız geldiğinden bu yana yalnızca bir mağlubiyet aldık. Değindik zaten bu konuya da. Ufuk Hocam değindi. E, son zamanlardaki kadrolarda.
Tabii. Kırıkkale Spor'la ilgili de o zaman şunu diyeyim. Ee, Ali Helvacı'yı çok beğeniyorum. Onu söyleyeyim.
<laughs>
Özellikle.
A biri Sebil, A biri Sebil. Muhtemelen bir anlamı vardır bunun ama ben bilmiyorum. E, Nickli izleyicimiz.
Tamamdır.
E, Bursa Yıldırım Spor her maç golü var duran toptan demiş. Bu hafta atamadılar.
Ama başarılılar.
Evet, bu hafta atamadılar.
Ama bak gerçekten, gerçekten başarılar.
Başarılılar.
İlk yarıyı lider
Ya bu grubun
Bence başarılılar.
bitirme şansları çok.
çok başarılı takımlarından biri. Yani belki de
Ben Kelkit'le ikisini bir numara yani başa yazarım hocam. Yani bilmiyorum ne düşünüyorsunuz?
evet. Yo, doğru doğru çok doğru düşünüyorsun.
Ya şimdi bütün grupları düşündüğümüz zaman, bütün grupları düşündüğümüz zaman bence en başarılı iki takım olduğunu düşünüyorum. Maliyet, kadro anlamında düşündüğümüz zaman.
Evet doğru.
Yani aynen öyle.
Yani çok doğru. Katılıyorum.
Doğru.
Bittik.
<laughs>
Ee, birinci grup eksik bir de. Ee, yayınlarımız o kadar uzadı ama bir de birinci grup eksik çekiyoruz. Ee, bakalım. Yani tabii ki e, yorumlar artık daha fazla gelmeye başladı. İzleyici sayımız daha fazla arttı. Ee, yeni yeni bir kitle oturttuk. Devre arasında güzel işlerle e, karşınıza çıkacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hüseyin Karabacak ve Ufuk Uysal'ın ağzına sağlık diliyorum. Herkese iyi günler diliyorum.